Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şimdi bir dakika, evet. Kamerayı açalım arkadaşlar, evet. Evet, G P S'nin akşam güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Ee, Salı akşam arkadaşlar görüyorsunuz böyle bir görüntü var. Ee, <clears throat> özellikle salı akşam saatlerinde ben bu görüntüyü aldım. Çünkü bayağı yoğun kar ihtimali var. Evet, Marmara'nın güneyinde arkadaşlar, pardon İç Anadolu'nun güneyinde, ortasında, doğusunda yoğun kar ihtimali görünmüş. Karadeniz'de arkadaşlar yoğun kar ihtimali görünmüş. Marmara'nın doğusunda da. Evet, salı akşam arkadaşlar. Bu da salı gecesi, yani salı gecesine tekabül ediyor. Evet, Ankara'da da arkadaşlar iç kesimler komple, Karadeniz'in iç kesimleri, özellikle Orta Karadeniz iç kesimi, İç Anadolu doğusu, Doğu'nun kuzeyinde arkadaşlar, e, Batı Karadeniz'in iç kesimi, Marmara'nın güneydoğusunda e, kar ihtimali görünmüş. Çok güzel görüntü arkadaşlar. Evet, çarşambaya geçtiğimizde ise kar yağışının doğuya doğru ilerlediği yavaş yavaş görülüyor. Özel arkadaşlar Karadeniz'in iç kesimi, İç Anadolu doğusu çok yoğun kar ihtimali var. Güneydoğu'da da aralıklarla kar ihtimali olabilir. Akdeniz'in iç kesimlerinde de e, Marmara doğusunda arkadaşlar kar ihtimali görünüyor. E, çarşamba akşamı da e, Marmara'nın güneyi ve doğusu, şöyle Balıkesir'in doğusu arkadaşlar, e, İstanbul'un e, doğu tarafı iç kesimler arkadaşlar yoğun kar ihtimali olabilir. Evet, ardından arkadaşlar Karadeniz'de yağışın devam ettiği görülüyor. Antep taraflarında da, Maraş taraflarında da çarşamba akşamı kar ihtimali olabilir. Diyarbakır'da da kar ihtimali görünüyor. Evet, durumlar bayağı iyi arkadaşlar. İnşallah ayrıntıları vermeye çalışacağız. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. İnşallah E C M F'nin güncellemesinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.